Evet arkadaşlar, şimdi gelelim avcı testine. Bakın bıdı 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 4 basamaklı sayılar olmak üzere M3 4N sayısının 15 ile bölümünden kalan 5 olduğuna göre bu sayının 15 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar hemen aklınıza gelen ne? 3 ve 5. 5 ile bölümünden kalanın 0 olmasını planlıyorsunuz ki bir problem çıkıyor. Burada 4 var. Yapacağız arkadaşlar. Bununla bunun arasında bir fark var bakın. Çözümleseniz sadece 200 mü kalır arkadaşlar? Peki bir şey soracağım. 200'ü 15'e bölerseniz kaç kalır? Arkadaşlar şöyle yazsak bakın. M5 N4 eşittir M3 N4 artı 200 müdür arkadaşlar burası? Bakın M3N4'ün 15 ile bölümünden kalan kaç arkadaşlar? 5. Peki 200'ün 15 ile bölümünden kalan kaç? 5. O zaman bu arkadaşın 15 ile bölümünden kalan nedir? 10. İşte buradan geliyor. Bakın hiç bölme bile yapmadım. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Bizim hikayemiz bu. Bazı çakal sorular olacak. Yeni nesil sorular olacak. Hemen nasıl yapıştırıp geçebiliriz? X çizik Y ifadesi Y sayısının X sayısına tam bölündüğünü göstermektedir. Terslik var burada. ABC 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere 4 ABC olduğuna göre ABC 3 basamaklı sayısı 4'e tam bölünüyormuş arkadaşlar. O zaman BC hakkında ne biliyoruz? Ya 0 0'dır ya da 4'ün katıdır, değil mi? Hangisi daima doğrudur? A, B, A 0 4 ile tam bölünüyor. Bilmiyorum ki. Ben sadece BC'nin 4'ün katı olduğunu biliyorum. Rakamları toplamı 4'ün katıdır. Onu da bilmiyorum. AC hakkında da bir bilgim yok. Şuradan gidelim. 0B hakkında da bir bilgim yok. Ama BC'nin tam 4'ün katı olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bakın hiç kalemsiz devam ediyoruz. Sevim elindeki fındıkları sınıf arkadaşlarına eşit bir biçimde dağıttığında her biri 36 fındık alıyor. Kendisine 20 fındık kalıyor. Sevim'in başlangıçtaki fındık sayısı 4 basamaklı x, y, 3, x olduğuna göre x'in alabileceği kaç değer vardır diyor.
Şimdi arkadaşlar Sevim x kadar arkadaşı olsun. Sevim'in elindeki fındık sayısı 36'nın bir katı. Çünkü her biri 10 tane öğrenci olsa 36 36 olsa 360. Bir de 20 tane de elinde mi kalacak? X dedik ama A deseydik daha iyiydi. Şurada X gelecek şimdi. Fındık sayısı 4 basamaklı X, Y, 3, X olduğuna göre diyor. X, Y, 3, X olduğuna göre bu sayı 36'nın bir katı artı 20 fazlasıymış arkadaşlar. Buna göre diyor X'in alabileceği kaç değer vardır? Peki arkadaşlar burası 36'ya tam bölünüyor. Yani 4 ve 9'a bakın tam bölünüyor değil mi? Peki 24 ile bölündüğünde ne kalanı verir arkadaşlar? 0. Değil mi? O zaman bizim bu sayımız 4 ile tam mı bölünecek? Yani 4 ile tam bölünebilmesi için bakın 2 olur, 6 olur, 4 daha ekleseniz hiçbir şey olmaz. Şimdi 2, Y, 3, 2 ya da 2, Y, 3, 6 olacak değil mi burası? Şimdi diyor ki arkadaşlar umursamayabiliriz aslında da 9 ile bölündüğünde burası kaç kalanını verecek? 2. Bakın 9 ile bölünmesi için 2'ye bakalım. 5, 7. Şimdi soru normalde bitti arkadaşlar. 2'yi işaretlediniz ve pardon özür dilerim burası 6. 2 işaretlediğinizde soru aslında bitti. Ama biz devam edelim. Y'yi de bulun. Y'yi de sorabilirdi. 5, 7 arkadaşlar 4 verirseniz Y yerine bakın 2 kalanını verecektir. Aynı şekilde burada da yapalım. 9 bu tam bölündü. 6 kalanını veriyor. 2 kalanını vermesi için 5 olursa arkadaşlar 11 olur. 2 kalanını verir. Y de 2 değer alıyor. X de 2 değer alıyor. Hepsi 2 değer alıyor arkadaşlar. Ama bizim bulduğumuz bakın buradaki X 2 ve 6'dır. Başka özel bir durum yok zaten. Diyor ki arkadaşlar bıdı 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 sayısı 7 basamaklı bir sayıdır. Bu ifadesi bu olduğuna göre A kaçtır? Bakın arkadaşlar bu tür sorular genelde özel deneme sınavlarında, seçme sınavlarda falan çıkar. Çünkü büyük yorum yaptıracaktır size. Bakın içeriye dağıtırsam 2 çarpı, hiç açmayın bunu. 2 çarpı 720 artı 3 çarpı 2'nin B'nin karesi falan gelsin.
Karesi gelsin. Şimdi her tarafı 3 parantezine alsam arkadaşlar. 3'ü de dışarı atsam 3'ün karesi diye çıktı bakın. Burada 3 olsa 240. 2 çarpı 240 artı 2 üzeri 2b'nin karesi gelecek değil mi bu ifade? 3'ü de dışarıya attığım için. Burası bıdı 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 bıdı. Arkadaşlar burada 9 var mı? O zaman burası 9 ile bölünebilmeli. Hem de tam bölünebilmeli. Peki arkadaşlar 9 ile bölünebilmesi için bakın rakamları toplayalım. 2 artı 5 artı 8 artı 6 artı 6 artı 4 artı A. Ne olabilir? Şuradan 10 geldi arkadaşlar. Şuradan da 10 geldi 20. Buradan da 11 geldi arkadaşlar 31. Ne olabilir arkadaşlar? 5 olsa 36 olur ve 9'a tam bölünür mü? Bakın cevap burada duruyor. Sadece sizin şurada görmeniz gereken şu içeride bir 9 çarpanı olduğu. Bunu bulun. Başka hiçbir şeye gerek yok. 3'ten de yürüyebilirsiniz. Belki 3'le de gelebilir arkadaşlar. Ama burada bizim için bakalım 3'te geliyor mu? Şunlar tam bölündü gitti. O da gitti. 7. 2 oluyor, 5 oluyor, 8 oluyor. Bakın arkadaşlar 3'te. 2 var, 5 var, 8 var. 5'te 8'de şıklarda var. Hangisi olacağını bilmiyorsunuz. Onun için 9 daha garantili. Eğer şayet mesela buralarda burasını bir 11'in katı mesela işte 11'in katı verseydi, burası da 11 olsaydı burada 11 arayacaktınız. Pozitif sayılarda tanımlı x bıdık y işlemi x sayısının y ile bölümünden kalan olarak tanımlanıyor. Kırmızıyı mavi yeşile bölüyorsunuz, bölümünden kalan alıyorsunuz. Arkadaşlar en içten başlayacaksınız. 8761 9 ile bölüyorsunuz. Kalanı ne gelir arkadaşlar? 15, 7 daha 22. Kalan nedir arkadaşlar? Hop 4. Peki buranın 4 ile bölümünden kalan arkadaşlar ne olur? 72 var, 76 var. Buranın da kalanı nedir arkadaşlar? 3. Şurayı 4 ile bölümü şu ikisine baktınız. 72 de olur, 76 da olur. 76 lazım, 3 kaldı. Bu kadar basit arkadaşlar. Şurada bir telefon sorumuz var. Onu da çözüyoruz ve avcı testimizi bugünlük bitiriyoruz arkadaşlar. Avcı testleri bakın çok basit ya da çok zor da olabilir ama bizim için mevzu bahis nedir arkadaşlar? Bize çıkacak soru. Ha bu şöyle de olabiliyor bakın arkadaşlar. Biz %100 tahmin ettik diyemeyiz. Ha tabii ki tutturuyoruz. Yani ben 2023 tayfaya Ben 2023 tayfaya arkadaşlar toplam 17 16 tane konu videosu attım. Bu 16 tane konu videosunun da zaten 7 tanesi normal uzun video. Yaklaşık 8-9 tanesi falan da herhalde shorts videosuydu. Ben bu videolardan bile 2 tane soru tutturdum. Yani bu kadar az da. Yani bizim normal hani biz derslere, özel derslere falan girerken ya 40 tane soru çıkıyorsa bizim bunun 30'unu tutturmamız lazım zaten de. Hani biz bu kadar kendimizi övmeyelim. Çok da şey yapmayalım yani. Buyurun. 1996 yılında doğan Mustafa cep telefonunun pin kodunu aşağıdaki gibi 1, 2, 3 ve 4. bölümlere rakam gelecek şekilde oluşturuyor. Birinci bölümünü yani şurayı doğum yılının 9 ile bölümünden kalan alarak. Bakın arkadaşlar hiç toplamayın. 9'lar zaten gitti. 7. Direkt geldi bakın. 7. İkinci bölümünü doğum yılının 5 ile bölümünden kalan. 5 ile bölümünden kalan ne arkadaşlar? 96'nın 1. Üçüncü 4 ile bölümünden kalan. Bakın 96. 4 ile bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman neymiş arkadaşlar kalan? 0. Dördüncü bölümünü de doğum yılının 6 ile bölümünden kalan. 6 ile ne olacak? 2 olacak, 3 olacak. Çift olduğu için 2 ile bölümünden kalan zaten olmayacak. 3 ile bölümünden kalana bakacağız. Bakın gene bunlar gitti. 7. Ne kaldı arkadaşlar? 3 ile bölümünden kalan da 1. O zaman bizim bu arkadaşın pin kodu yanlış hatırlamıyorsam aşağıda şıklarda vardı. 7101. Arkadaşlar güzel sorulardı. Ben keyif aldım. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar bunları bir daha çözün lütfen. Kendinize dikkat edin. Asal sayılar ve asal çarpanlara ayırmayla 6. gün buradayız. Kolay gelsin. Ödevleri yapmayı unutmayın.